Merhaba, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden Rimworld'e devam ediyoruz. Abi en son ne oldu? Şu lanet olası bir savaş, bayağı zorlu bir savaştı. Onu atlattık. Sonra insanlar saldırdı, onları dövdük filan derken hayatta gibiyiz de bir yanda da değiliz gibi de. Zor yani. Bunlar bayağı zorladı bizi. Şurada da hatta <laughs> gördüğünüz üzere bir tane kabile insanları dövdüler. Biz de bayağı zorlandık ama herkes şu an ayakta olmalı gibi durumdayız. Ayaktayız ama değiliz gibi de. Ne oldu bölüm dışında? Jeotermali yaptık. Öldü arabası kimyasal hasar almış. Ne oluyor beyni? Parça bölümünde beyninin yüzeli oluyor. Hiç çok da önemli değil. Öldür abi onu. Kes etini yiyelim. Kes etini yiyelim abi. Elektrik sorunumuzu bir nebze aştık diyebilir miyiz? Maybe diyebiliriz, maybe diyemeyiz. İnanın ben de bilmiyorum. İnanın ben de bilmiyorum o konuda. Şu an fark ettim. Bunları buraya yaparak daha da fazla elektrik harcatabiliriz. Eksi beş bindeyiz. Gece. Ee, neden? Çünkü bu çalışmıyor. Şu bizi gece kapatıyor ve gece çalışması için dışarıda bitkilerimiz büyümüyor. Bitkiler büyümeyince ne oluyor? Stoktan yiyoruz. Stoktan yiyince ne oluyor? Yiyeceğimiz azalıyor. İşte bazen matematiksel olarak beynimizi ben bu kadar kullanabiliyormuşum. Bakayım yiyecek ne kadar var elimizde. seksen tane yiyecek var en fazla elimizde. En fazla seksen tane yiyecek var abi elimizde. Ben bileşen taşıyorlar. Abi şuradan bir arada kessen yani yemek için iyi olabilir. Bazen iyi diyorlar. Hani tavuk eti de olsa on yedi et on yedi ettir abi. Adam belki çorba yapacak, karıştıracak bir şeyle değil mi? Burada bir yandan da pirinç üretmeye başlattım bu arada. İstila yedik. Ay arkadaş. Şuraya da taret mi döşesek, ne yapsak ya? Buraya da sanki taret döşemek iyi olacak gibi bir hissiyat var içimde. Sanki. Şöyle iki buraya. iki de buraya koysak. Ha, burada şey çıkarsa en azından onlarla savaşsın. Bir, bir küçük de olsa. Çünkü bu taretler manyak bir şey biliyorsunuz. Biliyor yani. Manyak deli bir şeyler yani. Üzerinde yırtık giysi varsa hani insanlar çıkartabiliyor o giysiyi. Bunların I Q seviyesi ayakkabı oranı geçmiyor bizde ya herhalde. Şu an Veli soyundu. Veli şu an tamamen soyundu. yüz elli. Aa, yanlış yaptım çünkü. Çünkü yanlış yaptım. Veli soyunmayı tercih etti diyecektim. Dur. Heh. Şunu yapmam gerekirken yapmadım. <laughs> Veli'yi soyuttuk ya. Neyse diğerleri soyunmadı. <laughs> Veli sadece bir şey giydi. Veli. Reis. Reis giysem mi ya? Ne diyorsun? Dua etmeye gitti. Allah kahretsin sizi diye dua etmeye gitti. Yemin edebilirim ama kanıtlayamam. Hayır böyle oldu ya. Kim çıkardı? Giyin Veli, giyin.
Abi böyle giyeceğin kıyafetler ne oluyor? Şu ördeklerin tamamını bir... Yok. Böyle değil. E zaten ölmüşler. Kalanını da biz yiyelim. Tamam mı? Ben civciv yiyeceğim artık, yeter yani. Bu ne böyle hocam? Kes yolla, kes yolla. Öldürsün de biz öldürtüyoruz zaten. Ne düşündüm, şu güneş engelleyiciyi patlatamayız da. Sıkıntı yani. Burada da abi üç bin yüz çelik var. üç bin yüz yani. Neyse ki çelik bozulmuyor. En azından dursun yani. Oraya biri gel gelene kadar. Kurtarıcı kuvvet gelene kadar. Şu anlık iyi olabilir. Dorba ne giydin reis ya? Allah kahretmesin. Biz, biz göre ne giyiyor ya? Milletin armorunu niye giyiyorsunuz abi siz ya? Abi mümkünse o normal efsanevi arası giyin ya. Hayır, ben onlara o kadar iyi zırhlar yapıyorum ki hani yapmıyormuşum gibi bir de algı var ha. Yapıyorum da adamlara. Üçer tane bak. Herkes üçer tane yapıyorum bak. Hepinizin göz önünde üçer tane yapmaya koydum bak. Ben karışmam. Bundan sonrasına. Giyeceksiniz lan. Filin giy kıyafete bak, Allah razı. Tipe bak ya. Reis şunları giysene. Şunu da giy bari. Taşıma kapsülü kazası. Ne oldu? Çonk. Neyse sen bok gibisin, öl. Bak iki tane de gömlek yaptık yani, hani çok kötü gömlek de iyi gömlek yaptık. Giyen yok abi memlekette. Mesela reis ne gömlek giymiyorsun? Hani gömlek giymek sıkıntı mı sana acaba? Mal mısın ya da acaba? Hani insan düşünmüyor değil. yedi gün elektrik cihazlar kapanacak. Peki. Anladım. Öleyek. Hiç oynamayak oyunu. Saldırı yedik. <laughs> Hadi bakalım. Kolay gelsin. Siz de kolay gelsin abi. Benim hoşuma gider buradaki savaş. Birbirinizi yemeniz benim hoşuma gider burada. Hadi bakalım. Yiyin birbirinizi. Bu arada doksan altı tane insan geldi. Tabi bunlar bize gelecek sonrasında ama yani bayağı da ölmüş sayabiliriz yani, yaralı ölü. Sıra ya şu görsele bir bakar mısın ya? Şu görsel güzelliğine bir bakar mısın ya? Mükemmel abi. yetmiş üç kişi insan bir Lancer'ı dövüyorlar şu an. Aa bir dakika. Onlar dövüyorlar da bizimkilerde silah yok. Var ama hani yeterli silah yok. yirmi bir mermi sana yeter mi? Yeter sana yirmi bir mermi. Reis sen neciydin? Sen bizim sen bir şey kullanıyordun ya. Hemen mermilendirtmem lazım bunları. Dur bak ah. Dur bak ah. Ha sen sniper değil. Bishop muydu? Bishop kalk. Military Rifle. Bu yedi altmış iki Sovyet kullanıyor değil mi? Sovyet mermisi neredeydi abi? Şurada bir yerdeydi. Ne şuradaymış. Sonra şundan al. dört yüz tane. Isaac ne durumdasın?
Piyade tüfeğim var, mermim var. Sen ne yapıyorsun? Herkes eve dönsün ama. Ee, alan bire doğru. Herkes alan bire dönsün. Onlar Lancer'la savaşırken biz ekipmanlanalım hemen. Ee, Reis sen neredesin? Veli. Veli kalk hemen şu silahı al. Sonra o silahı aldıktan sonra şurada bir yerde ben NATO mermisi gördüydüm. Ha. Sonra bundan bir altı yüz tane al. Isaac geldi mi? Geliyorlar. Bishop da var. Ee, Dorba'da bir şey var mı? Dorba'da sniper var. Bunda mermi var. Semi zaten Semi de yok. Değil mi ya? kırk beş milim. Bu kaç milim kullanıyor? elli bir milim. kırk beş milim. Bunu kullanamaz bu. elli bir milim lazım buna. Tamam, bu silahı boş ver o zaman. Silahı boş ver hocam o zaman. Sana ne verebiliriz abi? Sana da bir silah yok ki. Dışarıda bizim silahlar muhtemelen. Yok değil. R P D kullandırtırım. Üzerine de şey alırım yani. Mermisini aldırtırım. Ne oldu, geldiler mi? Geldiler. Geldiler abi. Çok indirir ya. Bunları çok indiririz. İşte normalde çok olmaları gerçekten avantajları ama bizde de işte silah modu olduğu için silah modu maalesef adamlar içinden geçiyor. Adam almamız lazım gibi. Ee, tarım. Tarım çok adam var tarımcı. İşe yarayan bir şey yok mu? Abi hiçbiriniz bir boka yaramıyorsunuz ya. Aşçı, aşçı yok. Gerek yok. Yani hepsini öldürün bari. Etini alalım adamların. Lan burada bayağı öldü. Burada yangın da çıktı. Şunu kırmamız lazım. Ee, bu iş için ben fili güven görevlendiriyorum. Biz gidip orada taret maret yok değil mi? Aynen. Şuraya yakın dövüşle. Ne oldu lan? Biri kalktı. Ha, şuradan şuradan kaçarken. Bizim sentriganlar sıkıyor ya. Sentriganlar bayağı iyi abi. Bayağı iyi. Jiliz, bu Jiliz niye dışarıda yatıyor? Jiliz'de yatak yok. Jiliz'de nasıl yatak yok ya? Aa, harbi yok. Yatak büyüteceğiz. Büyütelim. <laughs> Hocam büyütelim, okey. Aa, burada adam var. Öldü. Artık yok. Kafası koptu. Kafası yok. Bakayım. Harbi yok. Gerek yok. Kafa kafayı kullanmayacaksın bu devirde agam. Bu devirde ha- kafanı kullanırsan sıkıntıya düşeriz. Anladın mı? Mantığımız bu yönde. Verebileceğim en kötü yatırım tavsiyesidir. Kafanızı kullanmayın. Shuttle crash dedik. Aa. Mavi adamlar düştü. Adam isterdim de. Aa. Oo. Aa. Yo. Depresif ya. Bu da köstebek aşçı. Akşama kadar aşçılıkta çalışabileceğimiz bir insan.
Akşama kadar çalıştırırız. O Yunus'u da açlıkta feragat ettirip tarımcıya yönlendirebiliriz. Ölmüşsün ama. Ölmeseydin iyiydin reis ya. Harbi. Ölmeseymişsin iyiymiş. Filonu halleder, güneşimiz de açılır. Sonunda. Sonunda hocam, sonunda yani. Gözüm gönlüm açıldı bak. Gözüm gönlüm açıldı. Şu anda hepsini alabilirsiniz artık. Abi insan getiriyorsanız o Yunus'um sana zahmet bir kes yani. Kasaplık yap ki biz de hani yiyelim. Kutup kurdu ölsün abi. İlk kut kutup kurdumuz öldü. O yedi reis. Abi çok fazla var elimde ya. Tüccar lazım. Oyun oyun tüccar lazım. Alo. Fil. Ha, banyo yapıyor. Niye üstünü çıkarttı diyorum. Şey yapıyormuş. Duş alıyormuş reis. Şimdi biz bunları yaptık eyvallah ama bunların dışarını bizim tabii ki de kapatmamız lazım. Çünkü dışı kapanmamışsa sıkıntı yaratıyor bunlar genel olarak. Şöyle bir arduvaz kapı. Sonra şunun etrafına klasikler arduvaz kapı. Beraber aynı. Şimdi bayağı bir inşaatlar var, yapsınlar abi. Ne düştü? Şu roket atar düştü. Ne doluluktur aga ya. Bu çok fazla abi. <laughs> Bunu, bunu ne yapacağız biz ya? Hani yiyecek var yiyecek. Lüks yemek yaptırtacağım o zaman. Yani lüks yemek pişirteceğim. Anca eti o kadar harcayabilirim. Aha. Vallahi toptancı geldi. Adamsınız. Gelin. Ne olur gelin. Ne olur gelin. Ne varsa satacağım abi. Ne varsa elimde yani her şeyi satacağım abi. Hiçbir şey satmadı parantez içinde. Biz bu arada bayağı bir bir şeyler almış olmamız lazım. Temelde yani eee, almış olmamız lazım temelde. Vardır herhalde. Vardır bir bildikleri. Gel reis. Sen de bir kestikten sonra sen de bir şey yapacağız. Merhaba reis. Öncelikle üç tane Hint derisinden şu derileri satayım. altı bin etti. İnsan derisi bir acayip var şu an, var ya, zenginiz ha. Beleşen alacağım. Klasik. Nötronomin alacağım. Ki biraz şey olsun. Et alacağım. Karşılığında çikolata alacağım. Çünkü satabileceğim deli deşe şeyler var. Psiko sat. Yayoları satma şu an. Çelik al. Abi şunları ben sana bir satayım ya. Bak şunlar gerçekten beni kanser ettiler. Ya baksana her mermiden bir şey var ama şu British'leri satmıyorduk yanlış hatırlamıyorsam. yedi altmış dokuzları da satmıyor. elli bir milimler dursun. elli dört de dursun. Yangın söndürücü hava mermisini sat. Guard Shield, Bara Shield, ne bileyim. Şeker. Bu ne bilmiyorum. Nail. Nail da bilmiyorum sat.
Biyonik mide falan onlar işe yarar. Bunlar da işe yarar. Kürk sat, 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 sat. Sat abi, milletin zırhını niye giyiyoruz abi biz? Hah, oh. Bir boşalttım var ya orayı. Aman aman yani. Hatta insan derisi satalım. Eksi beş yüz tane. Oha, beş yüz çok dedi. iki yüz yirmi iki tane? Yes. Sen de acayip iyi ilişkimizi geliş, geliştirmemiz lazım. Aynen öyle. Eksi ona yirmi altıdan on altıya çıktı yani. Ticaretle. Hatta dur bakayım. Oz Yunus adamlara hediye buraya açıldı. Bunların hepsini kaldırın şu an. Şu etlerin hepsini acil kaldırmanız lazım gençler. Yayıyor. elli beş tane. Artı yirmi bir. yüz tane. Artı otuz altı. Al abi. Direkt. Toptancıda var mıydı lan acaba? Şey. Bir daha bakacağım. Bir güçlendirilmiş namlu da var olmaz olur mu? Bir tane var ama al. Gerekirse sat al. Hayatı satarım. Gene onu alırım aga. Gene onu alırım. Köpekler taşıyın lan. Çocukluktan vereceksin eğitimi aga. Çocukluktan vereceksin eğitimi. Köpeklere ki taşısınlar. Ki taşıyorlardı bu arada köpekler ha. Hani otuz bile olsa abi onun taşıması bile çok önemli. Benim için önemli lan. Benim için önemli. Tamam, topçu tareti de bitirdik. Çok güzel abi. Burayı tuvalete de gidelim. Artık abi şu double kanonu yapmak istiyordum. Gerçekten güzel oldu. Şu double kanonlar hayat kurtarır abi. Double kanonlar var ya, hayat kurtarır. Sadece izleyin. Sadece siper de yapalım bir. Siper de önemli burada. Araya iki tane şey atacağım aslında. Şu, izleyin. Sadece izleyin abi. Bu saatten sonra savaş. Semih kendi ziyafete vermiş. Niye? Ha ha. Enayi şunları giymiş gene. Yani birilerini bir şeylerini giymek bizim ekipte bir şey böyle seviliyor yani. Seviyorlar bu sporu ya. Ne diyeyim? Mesela zanaat dört kırk dokuz olan bir neden burada yapıyor? Kurşun geçirmez yeleği mesela. Ben bunu anlamıyorum. Bazen oyun gerçekten o konuda sıkıntı yapabiliyor. Riot Armor mu yaptı ama şeyim yok ya. Olsa tam yapardım bu arada. Böyle gene burası doldu bu arada. Kıyafetler doldu bu sefer. Ayakkabılar var, shortslar. Kıyafet, kıyafet yakalım birazcık. Hayvanları kısıtlamayalım ya. Dağılsınlar bir dışarı mışarı gezin ya. Heh, bak buraya dekmeye başladılar sonradan. Ne oldu? Ha, gezginler geldi. Eyvallah hocam. Şimdi abi odayı büyütmemiz lazım. O kadar çok gereksiz armor var ki şurada armorlar bitmedi bu arada. İyi ki de yaktırmışız bu arada. Ah, double kanonlar oldu. Double kanonlar ne giyiyor? yirmi çarpı yüz iki NATO. yirmi çarpı yüz iki. Ah bu. A P bir. A P birler çok iyi oluyor ama A P'de olur yani. Armor Penetration abi. X oluncaya kadar.
Ee, zaten bunlar iki yüz tane yapılıyor. Bundan sen iki bin tane yap bana. Bu taramalı ya, bu deler abi adamın mermisini. Abi Bioengineer Supplier. Abi Bioengineer Supplier en kötü <laughs> bence supplier yani bir bok anlamıyor, bir şey vermiyor ki. Ne alayım yani abi? Hiç gerek yok. Hiç gerek yok yani. Yani toptancı moptancı hiç atmadı oyun ya. Bizim kapı burada nasıl kırılmış? Muhtemelen birileri dayak yedi kaçarken öldü. Herhalde. Ben öyle hesabını ettim. Sanki. Ha, benlik sıkıntı yok. Şu çelik tuzakları kapatırım. Yavaştan arduvazlarla ben buraları kapatırım hocam. Çelik, çeliği harcama abi. Çeliği harcamaya gerek yok. Yapıştır arduvazı geç. Bir sürü arduvazımız var o kadar. Arduvaz yaptık yani. Boşuna mı yaptık? Hayır. Lütfen. Lütfen beyefendi. Ama arduvazı da yapabilmeye devam edebilirsin. Yani boşta olan olmasın. Arduvazı yap abi. Bak gidiyor eldiven yakıyor mesela. Müthiş. Yak abi. Yakabildiğini yak. Kurtulalım yani. Hatta sen bir otuz dört dört tane daha yak, buraya ince paklar gibi. Güzel. Sebzelerimiz büyüyor abi. Bir de ortamı temizleyecek biri lazım ya. Kesinlikle temizlik, temizlikçi lazım bize. Şu hani temizlikçileri iki yapayım. Genel olarak iki de çalışsın temizlikçiler. Plaçelimiz mi yok la? Ana plaçelimiz yok. Tüh. Buluruz. Buluruz hocam. Satın alırız, buluruz, yaparız. Hayvanlar evin girmesini yasaklayacağım bu arada. Bu gidişle. Hayvanların eve girmesini yasaklayacağım bu gidişle harbi. Yani söyleyeceğim. Artık yeter. Hayvanlar etti buranın ağzına. Çok fazla kurdumuz var çünkü. Yemin ederim kutup kurdu. Kutup kurdu bir de bunlar. Çölde yaşıyorlar abi. Biz çöldeyiz bu arada arkadaşlar. Bilmeyenler için şöyle göstereyim hepten. Çölde yaşıyoruz. Evet. Bedevi gibi çölde yaşıyoruz. Gerçekten öyle. Ve hiç trader yokmuş etrafımızda. Harbi biz bok gibi yer yerleşmişiz. Ah mermileştiriyorlar. Reisler. Doldurun abi mermiyi. Doldurabildiğine doldur agam. Onlar çalışmaya başladığı zaman bizim me- memleket kurtulmuşa yakın demektir. Bir baksana bak, menzil olarak bizim tüm map'i kapsıyor. Bir de bunlar biraz daha hani dayanıklı. Vurduğunu indirir. Birçok da havayı izliyor işte. Ha, uranyum taretler de geldi. İşte bak bu uranyum taretlerin kafası farklı abi. Uranyum taretlerin kafası farklı aga. Bu silahlar harbi güçlü yani. Plaçelik lazım. Plaçelik satın almamız lazım. Düşen hiç yok değil mi lan? Şuraya bir baksana, şuradaki metal yoğunluğuna yani. Acayip. Birbirlerini dövüyorlar. Bitti. <laughs> Bu kadardı. Bishop dinlendikten sonra orayı bir temizle reis ya. Senin temizlemene ihtiyacımız var orada. Araştırma yapabiliriz bu arada. Artık keşif zırhlarına gitmenin zamanı geldi bence. Aynen. Zırhlanalım abi. Zırhlanalım. Plaçelik lazım. Plaçelik üretimi modu vardı. Onu açtık mı açmadık mı hatırlamıyorum. Ne oldu? Animal Pot Crash. Bir grup gezgin. Herkes gezer abi memlekette zaten.
Bir normal düzgün adamlar gezmiyor. La bu adamın hala zırhı yok ya. Oğlum o kadar zırh yaptık sana. Yaktın mı lan acaba? Sen yaparsın var ya. Heykel yapmıyoruz bayağıdır ha. Oha çok iyi. on tane yap. Ya daha yeni temizledim neredeyse odayı. Gene kirlendi. Hoş geldin reis. Bir sen eksiktin zaten. Parti var burada. Lan ne çok ziyaretçi geldi aga. Bizim bura pa- şeye döndü iyice. <laughs> Pavyona döndü diye artık yani yeter. Heh. Jackson yapmaya başladı sonunda sos şeyden. İyi bak burayı yapmaya başlamışlar. Güzel. Güzel güzel. Elektriği oradan verdiğim zaman şurayı da açarım. Oradan da artık yürürüz yani. Sıkıntı yok. Ee, bu arada bayağı bizim yayımız olması lazım. Şuradan bakalım bir. yetmiş altı tane golcüsümüz var. Yayımızda abi güzel veriyorsunuz da yani onur işlerine girerim ya. De, almak için aldım. Umarım yakın atmıştır ya. Onlar olursa da onlar savaşsın aga, ne olacak ya. Ne olacak yani. İkide biz sıkarız geliriz. Sıkıntı yok. İyi. Jeotermal yapıldı abi. Şu an artık daha iyi durumdayız. Şurayı da açıyorum izninizle. Ya da büyütüyorum. Geldi. Baskın Task Force Zeta. Hayda. Şunlar yine geldi. Gençler yetişebilir misiniz? Epik gergedanlar görevi. yirmi bir insan gergedan gelecekmiş. Ama karşıda diyor sonra bir K. Herkesin ev bölgesine çekilmesi lazım. Gençler. Çekil. Hayvanlar ölsünler. Bir şey olmaz. Hayvanlar ölsünler. Ölsünler. Çoklar. Çoklar abi. Çoklar harbi yani. Bu sayı fazla hocam. Yani isterim ben de hani eyvallah güzel. Eyvallah hoş. Inspired Mining mi? Mining'in mi görüş? İyi. Evet geldiler. yirmi bir gergedan. Hocam. Göreceğiz. Bir-, birkaçı burada ölür diye tahmin ediyorum. Bayağı bu arada reis iyi tankladı. Reis öleceksin ne? Eyvallah. Evet. üç tanesini öldürdük sayalım. Ev sınırlarını dağıttım bu arada bizimkilerini. Ozuyoruz. Ondan sonra sen şunu başlasana. Gergedan derisi kazanacağız çünkü bayağı e, kolay görevi sayabiliriz. Kolay görevdi abi. Şunlar da finishlet. Nice. Güzel. Bayağı et gelecek bu arada. iki bin elli altmış beş tane şey var. Gergedan etimiz var. Bu iyi bir haber. Bu güzel haber abi. Ceset yakı da bir açmak istiyorum çünkü e, lazım gibi. Kapsül oy. O plaçelik de geldi. Plaçelik geldiyse müthiş. Güzel görevdi, güzel görevdi. Böyle görevler hoş abi. Böyle görevler zaten hoş olmasıyla bilinir. Önemli olan nedir? Bu görevlerden biz ne kadar fazla kaynak alabiliriz. Kesebildiğimiz keselim, kesemediğimiz zaten buradan hayvanlardan ölecek yani. Muhtemelen şöyle yirmi iki tane yakacağımız var. Burada bayağı bir etrafta yakacağımız var. Onları da yakmamız lazım. E, çevre temizliği yapmamız lazım memlekette. Yine mi doldu la buralar? Abo, et dolmuş. Yemek yapın la. Yemek yapın. O zaman arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Rimworld'un bu bölümü de böyleydi. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden tam gazımıza devam edeceğiz abi. Günler diyorum. Hoşçakalın.